Merhaba, bugün 23 Ağustos 2024 YTÜ'de Gazze duruşumuza devam ediyoruz. <clears throat> Gazze'ye özgürlük, Gazze'ye özgürlük, özgür Gazze, özgür Gazze. Bebek katili İsrail, kadın katili İsrail, çocuk katili İsrail, vicdan katili İsrail. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. İsrail'in yaptığı soykırım, soykırım. İsrail'in yaptığı soykırım, soykırım. Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin. Arkadaşlar, Gazze katliamı ve soykırımı başlayalı 322 gün oldu. Son saldırılarla katledilen Filistinli sayısı 40.265'e, yaralı sayısı ise 93.144'e çıktı. Gazze krizi derinleşmeye devam ediyor. Duyarsız olmamak adına meselenin tam anlaşılması için şunu söylüyorum. İnternet arama motorlarına bu sabah Gazze haber kelimelerini yazdığımda sadece son 24 saat içindeki haberlerden birkaçı şöyle. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği Ekim 2023'ten bu yana Gazze'de nüfusun yaklaşık %90'ının yerinden edildiğini ve orada hiçbir yerin güvenli olmadığını bildirdi. Başka bir başlık, İsrail saldırıları 322. gününde devam ederken Gazze'de ateşkes görüşmeleri çıkmaza girmiş durumda. Gittikçe artan yeni İsrail talepleri ve ayrıntılardaki anlaşmazlıklar müzakereleri çıkmaza sürüklüyor. Bir diğerinde ise katil İsrail Gazze'de insani bölge dediği alanı daraltmayı sürdürüyor. Katil İsrail Gazze'de zorunlu göçü sistematik bir silah olarak kullanıyor. Bir diğer haberde ise Filistin Sağlık Bakanlığı Gazze şeridinde sağlık sisteminin çökmesi nedeniyle İsrail saldırılarının sona ermesinin ardından yaralananlar için yaklaşık 500 bin cerrahi operasyona ihtiyaç duyabileceğini söyledi. Bugün Gazze konusunda yaşadığımız büyük problemlerden biri de işte bu haberlere rağmen karşılaştığımız duyarsızlık, duyarsızlık sarmalının kırılamamasıdır. Bunun üzerinde önümüzdeki konuşmalarımda tekrar duracağım. İnsanlık uyuma, Gazze'ye sahip çık. YTÜ uyuma, Gazze'ye sahip çık. Vicdan katili İsrail, bebek katili İsrail, kadın katili İsrail. Soykırıma hayır, katliama hayır, zulme hayır. Vicdanlar susmaz, Gazze düşmez. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için, desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hepinizi selamlarım. Gazze'yi selamlarım. Gazze'lileri selamlarım. Haniye'nin ruhunu selamlarım. Gazze'nin şerefli, onurlu, haysiyetli duruşunu, direnişini, mücadelesini selamlarım. Cumanız kutlu olsun.